Sizlere. Ee, bir süre burada olacağım. Burada olmak beni çok iyi, iyi hissettiriyor. Burada olmak bana çok iyi hissettiriyor ve ailemle birlikte e, bu bulunmaz eşsiz zamanın tadını çıkarmaya çalışıyorum. Umarım siz de iyisinizdir. Önce Fenerbahçe ile ilgili, sonra da Galatasaray ile ilgili aktaracaklarım var sizlere. Tabii buradan da e, bu videoları yayınlamayı sürdüreceğim. Elbette ki gelişmeleri, transferle ilgili gelişmeleri de sizlere aktaracağız. Köyümüzün terasındayım şu anda. E, hava burada gayet iyi, ne sıcak ne soğuk. E, dolayısıyla tam benim istediğim gibi, çok sıcaklarda da bunalıyorum ama e, çok fazla soğuk olmasını da tercih etmem. E, böyle yağmurun yağması, hatta hafif yağmurun yağması da beni son derece mutlu eder. Elbette ki sizden gelen soruları da yanıtlayacağım. E, buradan görebildiğim ölçüde bugün telefonumdan yapıyorum yayını. E, çok güzel bir yer demiş Engin. Çok teşekkür ederim Engin. Sağ ol. E, Fenerbahçe ile ilgili size söyleyeceğim şey şu. E, Fenerbahçe bir teknik direktör arıyor. E, bu teknik direktör kim olabilir? E, Volkan Demirel'in anlaştığı ya da kabul ettiği yönünde bazı iddialar gündeme gelmişti ama şunu net bir biçimde öğrendim. Volkan Demirel Hatayspor'u yarı yolda bırakmak istemiyor. Deprem felaketinden sonra Hatayspor çok zorlu bir sezona başlayacak ki bence onlar için e, bu sezon ligde kalma mücadelesinin verileceği bir sezon olacak. Dolayısıyla onları yarı yolda bırakmak istemiyor. Bir sezon daha Hatayspor'da devam edecekmiş Volkan Demirel e, ve ondan sonraki sezon, yani önümüzdeki sezon belki de çok daha güçlü koşu mesele. Arda Güler meselesi. Arda Güler'in menajerleri İsmail hayırlı olsun demiş, Mustafa duymuş. Yani Fenerbahçe teknik direktörü olma olasılığı çok yüksek. Buna da değineceğiz. Şimdi e, şunu söylemek istiyorum sizlere. E, elbette ki e, Angeliño için Leipzig çok bonservis istiyor Özgür Bey demiş e, Engin. E, bunu konuşacağız birazdan Galatasaray bölümümüze geçtiğimizde. E, şimdi e, Volkan Demirel e, olmazsa Fenerbahçe'nin teknik direktörü kim olacak? İsmail Kartal elbette ki banko adaylardan bir tanesi. Çünkü Ali Koç demişti ki daha önceki bir söyleşisinde ya da verdiği röportajda bizden görev istedi. Biz de e, bu görevi yerine getirdik. Daha doğrusu biz de ona görevi verdik demişti. Dolayısıyla İsmail Kartal'a gel dediğinde Fenerbahçe gelebilecek bir teknik direktör. Volkan Demirel birazcık daha kariyerini ve işte Hatay'la depremden sonra kurduğu duygusal bağı düşünerek hareket ediyor bence. E, bunun dışında Emre Belözoğlu seçeneğini bence hiç kimse yabana atmasın. Her ne kadar Ali Koç'la arasının iyi olmadığından bahsedilse de Emre Koç bir anda daha doğrusu Ali Koç, Emre Belözoğlu Ali Koç'unla olan kırgınlığını bir anda geride bırakıp teknik direktör olarak göreve gelebilir. Bu kimseyi şaşırtmamalı bence Fenerbahçe'de. E, biliyorsunuz Hull City ile anlaştığı yönünde bazı iddialar vardı ama e, bu konuda henüz net bir gelişme yaşanmadı. Bunun dışında e, çok fazla seçenek gözükmüyor. Yerli teknik direktör dedi, işte önce Montella ile anlaştı, sonra e, genel kurulun e, nabzını ölçerek orada bir anda fikrini değiştirdi. Hiçbir yönetici arkadaşına danışmadan Montella'dan vazgeçti, Türk teknik direktör dedi falan deniyor ama e, ya bu kadar plansız hareket edileceğini düşünmüyorum ama plansızlıktan bahsedeceksek Fenerbahçe'de planlı bir çalışmanın olmadığı da aşikar. Bu Beşiktaş'ın ve Galatasaray'ın şampiyonluk yarışında elini güçlendiriyor.
Her iki kulüp de transfer dönemini başarılı geçirirler, geçirirlerse Fenerbahçe'nin bir adım önünde olacaklar. Neden diye soracak olursanız. Çünkü Fenerbahçe teknik direktör gelecek. Bu teknik direktör yerli de olsa, ligi tanıyor da olsa, daha önce Fenerbahçe'yi çalıştırmış bile olsa çok ciddi bir çalışma yapmak zorunda, bir uyum süreci yaşamak zorunda. Çünkü yeniden takım kuracak. Fenerbahçe'de pek çok oyuncuyla, oyuncuyla yollar ayrılacak. Bu kadroyla da Beşiktaş'ı Galatasaray'ı geçmesinin mümkün olmadığı kanaatindeyim ben. Fenerbahçe'nin. Üstelik Arda Güler'in de gitme arzusu içerisinde olduğu, yeni menajerinin Arda Güler'e çok önemli teklifleri getirdiği ve Arda Güler'in de e, gitmeye razı olduğu ki on yedi buçuk milyon euroluk bir çıkış maddesi var. Bunu ödeyen takım zaten otomatik olarak Arda Güler'in transferini bitiriyor. Böyle bir gerçeklik var yani Arda Güler de e, takımdan ayrılabilir. E, çok e, üst düzey nitelikli e, maçı değiştirebilecek oyuncusu olmadığı için Fenerbahçe'nin bu eksikliği de çok fazla hisseder. Dolayısıyla e, ben Fenerbahçe'nin bu anlamda e, teknik direktörünü belirlemediği her günün e, bir sonraki sezonu, yani önümüzdeki sezonu onlar adına tehlikeye attığını düşünüyorum. Bu anlamda tabii en avantajlı takım Galatasaray, Beşiktaş da avantajlı ama Galatasaray zaten oturmuş bir kadroya sahip. E, kimlerin gidebileceği, kimlerin kalabileceği üç aşağı beş yukarı belli. Burada sağlam dört transfer, altı deniyor ama en azından dört tane sağlam transfer yapılırsa Galatasaray hem Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalmayı başaracaktır hem de yeni sezona yine oturmuş kadrosuyla, şampiyon olmuş teknik direktörüyle, e, iyi organize olmuş ekip hüviyetiyle başarıyla girecektir bence. Şimdi e, bunun dışında Beşiktaş zaten Şenol Güneş'te bir ivme kazandı ama Beşiktaş'taki temel problem şu: Galatasaray'dan farklı olarak Beşiktaş'ta transfere harcanabilecek para çok az. Belli oyuncuların satışıyla transferler gerçekleştirilebilir. İşte e, boşta olan oyuncuları almaya çalışacaklar. Beşiktaş'ta parayla ilgili çok ciddi sorun olduğu için e, Beşiktaş'ın e, takımı daha ileriye götürebilecek transferleri yapma olasılığı biraz zor gözüküyor Galatasaray'a göre. Galatasaray bir nebze işte sponsorluklar marifetiyle işte Beşiktaş'a göre çok daha fazla şampiyon olması, Şampiyonlar Ligi'ne gidecek olması nedeniyle gelir elde etme olasılığı nedeniyle, bir de Şampiyonlar Ligi faktörü sebebiyle tabii elbette ki şampiyon olmuş takımın bir oyuncuyu bir transferde ikna etmesi çok daha kolay olur. Bu faktörlerden dolayı Beşiktaş'a göre avantajlı. Ama böyle bir sıralama yaptığımızda Galatasaray'ın bence sezona en avantajlı giren takım olduğunu söyleyebiliriz. Bu bahsettiğim nedenlerden ötürü. E, ama Galatasaray'ın da iyi transfer yapması lazım. Bu arada bazı oyuncuları giderse onların yerine çok iyi oyuncular almak lazım. Örneğin ben çok sağlam bir stoperin her halükarda alınması kanaatindeyim ki Nelsson'un gitme olasılığı var. Nelsson'a Atalanta talip İtalya'dan. E, Nelsson'a aynı zamanda Tottenham talip oldu Sacha Boey'la birlikte. Sacha Boey'un gitme olasılığı var ki Sacha Boey'un da gitme eğilimi gösterdiği ve bu yönde veda niteliğinde bir mesaj yayınladığından bahsediliyor. Sacha Boey şu anda Galatasaray kadrosu içerisinde bir transfer yapma olasılığı en yüksek futbolcu. Onun arzusu biliyorum Premier Lig'de oynayabilmek. E, elbette ki Premier Lig'e gidip orada üst düzey takımlarda başarılı olabilecek bir potansiyele sahip. E, belki uyum süreci yaşayacaktır belli bir süre ama ben adapte olabileceği kanaatindeyim. Ama Arsenal'dan şu ana kadar Sacha Boey için gelen resmi bir teklif yok. Başka bir İngiliz takımdan, Tottenham'dan Galatasaray'a gelen resmi bir teklif var Sacha Boey için. Sacha Boey giderse bence sağ bek almaya gerek yok. Le- Leo Dubois'ın takımda kalacağına inanıyorum. Bir de Mert Müldür transferi gerçekleşirse Galatasaray o mevkiyi, yani sağ bek alternatiflerini zaten oluşturmuş oluyor. Aynı zamanda biliyorsunuz Mert Müldür sol bek olarak da oynuyor. Bu arada sol bekten bahsetmişken Galatasaray her halükarda bir <clears throat> yabancı sol bek alacak. Angelino'dan bahsediliyor. Biliyorsunuz Hoffenheim'da kiralık olarak geçirdi sezonu ve Angelino e, çok fazla maç oynamasıyla dikkat çekti. otuzun üzerinde maç oynadı Hoffenheim'da ve bence çok istikrarlı bir oyuncu. Gol katkısı, gol pasıyla ilgili e, doğru asistler yapma, doğru pas verme, doğru orta açma e, konusunda da maharetli bir futbolcu. Manchester City'nin altyapı takımlarından New York City'ye kadar P S V e, ve e, Hollanda'da bir başka takımda da forma giydi. Yani çok fazla takımda oynamış, çok fazla ligi görmüş bir oyuncu. Leipzig onu kiralık olarak vermişti ve Leipzig'de iki bin yirmi beşe kadar e, sözleşmesi devam ediyor. İspanya'da yetişen pek çok futbolcuda olduğu gibi Angelino'da da e, bir futbol altyapısı var. Yani oyun temel bilgisi çok iyi bir futbolcu. Nerede duracağını biliyor, rakibini kaçırmıyor, gittiğinde rakibiyle geri dönmesini biliyor, oyuna dalıp e, konsantrasyon problemi yaşamıyor e, ve e, kademelerde test kademelerde başarılı ve e, gerçekten e, iyi bindirme yapan bir sol bek. Sol ön oynayabilme özelliği de onu bence sol bekte avantajlı kılan faktörlerden bir tanesi. Dolayısıyla e, ofansa e, katkısını da e, iyi olduğu kanaatindeyim Angelino'nun. Galatasaray için seçeneklerden bir tanesi ama Leipzig'te pazarlık yapabilmek zor. Çünkü Leipzig e, denk bütçesi olan, e, iyi para kazanan, futbol işinden de para kazanan ve her zaman e, Bundesliga'da ve katıldığı Avrupa yarışmalarında iddialı olan bir ekip. Dolayısıyla tok satıcı rol, rolünde e, Leipzig ve e, Leipzig'te anlaşabilmek için Galatasaray'ın epey bir mücadele etmesi lazım. Ama ben Nuno Tavares, e, Marsilya'da forma giyen e, ve otuz bir maçta forma giyerek aslında oyun devamlılığı, sezon devamlılığı, maç devamlılığı olan bir futbolcu olarak Nuno Tavares'in de düşünülmesi gerektiği kanaatindeyim. E, Galatasaray adına o da bence e, düşünülmesi gereken sol beklerden bir tanesi. Belki onu eleştirenler olabilir. Yani defansif aksiyonlar açısından bazen e, zayıf kalıyor, bazen adam kaçırıyor diyorlar ama ofansta çok etkili bir oyuncu. altı tane golle oynayan bir sol bekten bahsediyoruz. E, Marsilya'nın sol beki. Elbette ki Alex Sandro'nun da bir yıllık opsiyonu var. Yani bu opsiyon maddesi aktif edilebilir. E, Juventus tarafından bu konuda bir belirsizlik var. Gerçekten iki tarafın da isteğiyle aktif ediliyor mu bu opsiyon maddesi yoksa edilmiyor mu şeklinde. E, bence e, Alex Sandro eğer serbest bir oyuncu olarak e, geliyorsa Galatasaray'a e, düşünülebilecek futbolculardan bir tanesi. E, minimum maliyette alabileceğiniz tek sol bek olarak gözüküyor şu anda. Alex Telles'i de işin içine koyarak e, söylüyorum bunu. E, e, ve e, son derece tecrübeli, Galatasaray'a çok şey katabilecek bir oyuncu. Her ne kadar ağır olduğu gerekçesiyle eleştirilse de Alex Sandro eğer bir yıllık opsiyonu devreye sokmuşsa e, bir yıllık opsiyonla bir yıl oynayacak olan bir futbolcu için bonservis vermek çok mantıklı gözükmüyor. Çok makul bir ücret talep ediliyorsa eğer Galatasaray Juventus tarafından bu makul ücreti karşılamak koşuluyla, yani ücret gerçekten hani ödenebilecek bu nitelikteki bir oyuncu için de ödenir e, diyebileceğimiz bir e, fiyatsa, örneğin bir milyon euro ise, bir buçuk milyon euro ise Galatasaray bu durumda Alex Sandro için bir para ödeyerek e, transfer yapabilir ama oyuncunun isteyeceği e, para da herhalde üç milyon euro civarında olacaktır yıllık ücreti. Çünkü Juventus'ta en iyi kazan, e, çok kazanan futbolculardan bir tanesi Alex Sandro da. E, bunun dışında e, elbette ki Paredes'ten bahsediyorsunuz, Paredes'i soruyorsunuz ama Paredes e, Lucas Torreira varken takımda bence lüks. Çünkü o da Lucas Torreira gibi defansif oynayabiliyor. İyi bir oyuncu olduğuna kuşku yok. Paris Saint-Germain'de geçtiğimiz sezon Juventus'ta kiralık olarak oynadı. Şimdi e, Paredes eğer Lucas Torreira Galatasaray'a çok iyi para kazandırıp gitmişse onun yerine düşünülebilecek bir oyuncu. Ama Lucas varken onu almak bence e, çok fazla lüks oluyor. Aşırı e, e, aşırı e, şey oluyor, tüketim oluyor Galatasaray için. Neden? Çünkü Kaan Ayhan'ın opsiyonunu kullandı ve bütün haklarını aldı Galatasaray. Kaan Ayhan'ın opsiyonunu kullandığı için Kaan Ayhan defansif orta saha olarak da oynuyor. Yani o olmadığında, e, Torreira olmadığında onun yerine oynayabilecek bir e, futbolcu e, Kaan Ayhan var. E, yine e, oraya monte edebileceğiniz diğer oyuncular var. Dolayısıyla Par- Paredes'le Torreira'yı aynı kadro içerisinde barındırmak bence çok rasyonel değil. Ama Paredes giderse elbette ki rasyonel olabilir. Icardi konusunda çok fazla iddia çıkıyor. Icardi konusundaki gerçekleri zaten Erden Timur ya da Galatasaray'ın yetkilileri e, gizlemiyorlar. Yani Icardi Arap Yarımadası'ndan çok ciddi bir teklif alabilir. E, henüz resmi olmamakla birlikte bazı takımların onun transferine ilgi gösterdiğinden üç yıllığına her bir yıl için yirmi beş milyon euro ödemeyi vaat ettiklerinden bahsediyor. Bunu tercih edebilir. Tercih ederse de e, bir futbolcuya kızamazsınız. Ama tercih etmeyebilir. Tıpkı Luka Modric'in yaptığı gibi. Neden böyle konuşuyorsun diyecek olursanız Al Hilal takımı Luka Modric'e üç yıllık sözleşme karşılığında iki yüz milyon euro teklif etti. Yani üç sezonluk sözleşme imzalayacak Luka Modric ve iki yüz milyon euro kazanacak ama Luka Modric bunu reddetti. otuz beş yaşında Real Madrid'de bir yıl daha sözleşmesi var ve Real Madrid'de oynamak istediğini söyledi. Bazı futbolcular vardır. O futbolcular paranın e, miktarı ne kadar, parasal değer teklif olarak ne kadar yüksek olursa olsun başka şeylere bakarlar. O Real Madrid'de bir kez daha e, Şampiyonlar Ligi şampiyonu olarak belki de emekli olmak istiyor. Luka Modric'in amacı o. Çünkü e, böyle bir projeden sonra da e, Real Madrid'in e, idari kadrosunda yer alacak. Amacı Madrid'den kopmamak. Çünkü iyice özdeşleşti Madrid'de. Yani Luka Modric gibi de düşünebilir Icardi. Bunu da hesaba katmak lazım. Üstelik e, Icardi'ye gelmiş resmi bir teklif yok. E, ben e, Icardi'nin Galatasaray'da devam etme olasılığının ayrılma olasılığından hala daha yüksek olduğu kanaatindeyim. Bununla ilgili edindiğim bilgileri sizlerle paylaşacağım. McKean e, zor bir transfer. E, onun için Juventus çok para istiyor. Tabii e, Zaniolo'yu e, isteyen takımlar olduğundan e, bahsediliyor. Zaniolo'nun e, menajerleriyle temas halindeyim. Herhangi bir teklif olmadığını şu anda söylüyorlar. Ama ben Zaniolo'ya da teklif geleceğini, fakat bu teklifin Galatasaray'ın istediği oranda olmayacağını düşünüyorum. Zaten e, Galatasaray'a otuz beş milyon euro veren bir takım çıkarsa Zaniolo'yu otomatik olarak alıyor. Yani bir buyout dedikleri çıkış maddesi var. Bu maddeyi verecek mi bakalım? E, Juventus, e, daha doğrusu e, başka bir takım ya da İngiliz ya da işte A C Milan'dan bahsediyor. Bu takımlar verecek mi? Bunu hep birlikte göreceğiz ama ben e, böyle bir şeyin olmayacağını, Zaniolo'nun bir sezon daha Galatasaray'da devam edeceğini düşünüyorum. Eğer çıkışı söz konusu olacaksa da en az Galatasaray'a otuz beş milyon euro kazandıracak ki bu da son derece önemli bir rakam. Galatasaray'ın temel dört mevki için transfer yapmasını sağlayacak nitelikte bir rakam. Üstelik işte Hakim Ziyech gibi Zaniolo ile aynı pozisyonu oynayabilen bir futbolcuyu da transfer etmenizi sağlayacak. Gerçi ona da Araplar E, musallat oldu ve onun da e, Arap Yarımadası'na gitme olasılığı çok yüksek gözüküyor. Ama işte oraya o koyabileceğiniz Pulisic dahil olmak üzere pek çok oyuncu üretebilirsiniz. Yeter ki gerçekten bu buyout maddesini, yani e, otuz beş milyon euroluk çıkış maddesini ödeyen bir kulüp çıksın. Zaniolo için şu ana kadar çıkmadı. Ben de Galatasaray'ın bu madde dışında gelebilecek paraları değerlendirmeyeceği kanaatindeyim. Ha, McKean'i verirsin, üstüne on beş yirmi milyon euro verirsin. O zaman Zaniolo'yu Juventus'a verirsin. Bu avantajlı, rasyonel bir pazarlık olur. Ama sadece parayla çözülebilecek e, pazarlıklarda, müzakerelerde Galatasaray çıkış maddesini isteyecektir. otuz beş milyon euro. O da şu ana kadar bunu veren takım ya da bunu öderim diye vaatte bulunan bir takım çıkmadı. Şimdilik veda ediyorum sizlere. Bu bahçeden, e, köy, köy evimizin bahçesinden sizlere seslenmeyi e, sürdüreceğim. Hatta bu canlı yayınların sayısını daha çok arttıracağım. Burada internet problemi var. Zaman zaman kesinti olursa artık beni idare edeceksiniz, hoş göreceksiniz. E, bant kayıt yapamıyorum. E, çünkü bant kayıt yapınca internet probleminden dolayı yüklemesi çok zor oluyor. Bu canlı yayınları yapacağız. Hem de çok sık yapacağız. McKean gündemde mi abi demiş. Evet, Galatasaray'a önerilen isimlerden bir tanesi. Olursa da harika olur. Özellikle de Oliveira'nın ayrılması durumunda McKean gibi bir oyuncunun alınması bence e, Galatasaray'da orta sahaya acayip bir dinamizm katar ama onun da transferi zor gözüküyor. Edindiğim bilgileri yine sizlerle paylaşacağım. Şimdilik veda ediyorum. Hoşça kalın.